V I P bottles all on my table. My niggas with me, we sipping up. I got bad chicks and they able. These fools ain't how to cool as us. And this
Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün Emily Wants to Play'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Loading ekranında beklemek istemiyorum bu arada. Hemen bu arada videoyu beğenebilirsiniz başlamadan. Başladık abi. Bir saat birde kalmıştık. birde başladık. Işık Allah'a emanet şu an. Başladık abi. Şu ayağımı sandalyenin arasından çıkartmak istiyorum. Yoksa tırıvırı oluyoruz. Aman aman. Sen bir git kızım. O ne lan? Sen nesin bacım? <laughs> Allah! Abi başka yere bakmadım, ona bakıyordum. Abi ne yapacağım biliyor musun? Bir hile var abi bu oyunda. Yaratık geldiğinde yaratığa bakacağım. Hiçbir şeye dokunmayacağım abi, tamam mı? Hiçbir şeye dokunmayacağım, bakalım ne olacak. Bir de öyle deneyelim. Şu çandan nefret ediyorum ya. Şu ışığı açalım da hep açık kalsın. Bir şey diyeyim mi? Bu oyunda ne kadar çok yürürsek bence zaman o kadar çabuk geçiyor. O yüzden sürekli yürüyelim, hiç durmayalım. Bir de geldi mi dururuz abi. Şöyle kapılar da açık kalsın. Hadi. Saldırma abi. Git. Tamam, gidiyormuş. Bakmıyorum şu an. Gittin mi abi sen acaba? Gitmiş lan. Tamam, sürekli yürüyelim abi biz. Kapıyı geri yüzümüze kapattı yalnız. Kızım bak, senden zaten korkuyorum. Ayrı bir psikopatsın sen. Hareket etmeden duruyorsun filan. Hı. Bu ses acayip sinirimi bozuyor yalnız. Dayanacağız abi. Saat bir. Bir de yüzünü gözünü kapatıyor.
Arkadaşlar bundan daha korkunç bir oyun istiyorum ben. Bu fazla da korkunç değil yani. Çözüm yolu var. Ben sürekli korkmak istiyorum ve farklı farklı korkmak istiyorum. O yüzden bana aşağıda yorumlarda önerirseniz. Çoğu insan yeni kanal deyip yorum bile atmıyor abi ama çok yanlış yapıyorsunuz. Yeni kanalın gelişmesi için sizin yorum atmanız lazım. Ki bu da imkansız bu Türkiye'de. Durduk. Çabuk gidiyor durunca. Hadi okla. Gitti abi. Fazla rahatım ya şu an, ev benim resmen valla. Ev benim abi şu an ya. Işığımız açık. Kapatma kapıyı. Neredesin? Senden de var ya, gözünü yüzünü kapatıyorsun bir de. <laughs> Gözünü kapatma sokayım. Hadi bakalım git lan. Güzel de bir şeysin ha. Küçücük bir şeysin ya. Bembeyaz ten abi. İyi. İkisi birden geldi diye çok korktum abi. Tamam kurtulduk. Işık. Neredesin? Heh. Yüzünü gözünü. Yallah. Hadi be, hadi be. Vi, vi lanet olası seni. Hadi lan. Heh. Abi saati şurada görebilseydik. Sadece saati gösteriyor. Dakikayı göstermiyor ki. Ha burada dolanalım ya. Saat de geçmez ki o zaman belki. Şuraya bir dahaki rahatsız edek. Ay. Ne biçim bir şey lan o? Sarı sa- beyaz saçlı beyler bu. Hadi. Hadi saat iki olsun abi. Hadi abi saat iki olsun. Burada bekleyelim biraz. Orada. Şurada beyler. Gitti.
Buraya girmeyeceğim ya, odayı sevmiyorum. Başka oda yok mu lan bu evde? Dur lan bir odanın haritasını çıkaralım bir dakika. Kimse gelmeden. Şimdi giriş, salon. Tamam, salon, mutfak. O- odası olmayan oda. Bu kapı nereye çıkıyor? Mut oda, mutfak, mutfak, kapı. Neredesin? Burada çıkmasaydın keşke. Nerede bu? Kızım. Allah aşkına. Neredesin? <gasps> Işık Allah'a emanet beyler. Işık El Fatiha. Korkar, korktuğum an ışık düşecek, ben size söyleyeyim. Git Allah aşkına. İşte bu. İşte bu, dayandık beyler, işte budur ya. Ben bu hareketleri istiyorum sizden. İşte bu. İşte bu. Saati iki yaptık abi. Bir şeyler değişti mi acaba? Kız yine orada ışığı kapattı. Yanına bir uğrayalım ya. Kandıramazsın beni. Çıldırtamazsın beni. Seni kimse sevmez burnunu kırmızı burunlu şey. Orada kız yalnız bizi felaket korkutacaktı abi. Bak kız daha demin, bak arkadaşlar şimdi şu işi bir açayım, tamam mı? Bak. Kız şuranın üstüne çıkmış, oradan bize bakıyor. Altıma işeyeceğim, yemin ediyorum salacağım ya. Aa! Lan niye çıktın? Fareyi oynattığım için mi çıktın? Yani fareyi oynattığım için mi çıktın? Onu söyle bir. Yazıklar olsun. Başka da bir şey demiyorum. Neyse saat ikiden devam ediyorum. Kaç dakika oldu acaba ya? Durun bir bakayım, geliyorum. Geldim ve önümüzde duruyor. Gitti. O ne lan? <gasps> Lan bu ne?
O neydi lan öyle geldi saldırdı? Neyse arkadaşlar burada bitirelim. Gerçekten ışık Allah'a emanet. Bir potta kırmak istemiyorum videoda. Zaten şuraya fazla gölge yapıyor. Büyük ihtimalle burası şey olur biraz. Şeyleşir. Şu kısım. Şu gördüğünüz kısım benim baktığım kısım. İnşallah size sorun çıkartmaz. Neyse arkadaşlar. Desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum tabii ki de. altmış dört aboneydik. altmış ikiye düştük. Nedeni neden acaba? Bilmiyorum ama videolarım da beğenilmiyor. Neyse arkadaşlar, yani videolarım beğenilmiyor dedim, altı yedi en fazla yani. İnşallah gelişiriz çabuk. Gerçekten büyük emek veriyorum. Yani acındırma yapmıyorum hani şu an, yanlış anlamayın. Gerçekten hani elimden gelen emeğin hepsini veriyorum arkadaşlar ama bu kadar oluyor yani. Yapacak demek ki fazla bir şey yok ki. Ne bir çıkar, nasıl müzik bu ya. Neyse işte arkadaşlar, kanalıma hemen şurada link çıkacak. Hatta şöyle yapayım ben bir dakika, biraz şekilli şukullu olsun bak. Bak şimdi abicim. Şu kulaklığı bir durdurabilseydim. Hemen şurada link çıkacak arkadaşlar. Tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Tıklayın, durmayın, tıklayın. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. İyice yaşayın. Bay bay.